Hepsi mi gelmişler?
Evet ya. Ya kendiliğinden bir organizasyon oldu. Emrivaki.com.
Allah Allah.
Ya ben de inanamadım. Normalde bu ekip anca benimle dalga geçmek için bir araya gelirdi. Şimdi hepsi çok dost canlısı.
İyi bari ne yapalım, tadını çıkar o zaman.
Hı. Evet, çıkarıyorum. Sen ne zaman çıkıyorsun?
Ha şimdi hazırlanıyorum, çıkacağım birazdan.
İyi gel, bekliyorum. Ama Mira'yla özel bir planınız varsa... Üzülerek bildiriyorum ki o bu gece de gerçekleşemeyecek.
Ne yapalım? Günler torbaya girmedi ya, başka zaman bakılır. Senin sesin neden kötü geliyor?
Kanka bir gelsene.
Boş ver ya, sonra anlatırım.
İyi tamam.
Merto! Hah, hadi gel de bize şu balzamiğin yerini göster.
Yaman, hayırdır? Ayırttığın gitardan vazgeçmişsin.
Öyle oldu abi ya. Biraz bekleyecek, bir arkadaşımın paraya ihtiyacı olabilir.
Anladım. İşimi görür dersen bunu ödünç alabilirsin. Bizim Rasim'in gitarı. Eline aldığı yok. Telleri kopuk ama çalışmak istiyorsan bununla çalışabilirsin. Kendini alınca yerine getirirsin.
Vallahi mı?
Tabii oğlum, kenarda duracağına iş görsün.
Abi çok sağ ol ya.